Boğaç Bey.
Ne oldu? Kim geldi? Kim var orada?
Boğaç Bey. Ah ben Soner ben. Şahikalar filmi için gelmiştik.
Gidin. İstemiyorum sizi. Gidin, lanet olsun filminize de.
Boğaç Bey bir dinleseniz bu film sizin için de bir comeback olacak abi.
İstemiyorum merhametinizi. İstemiyorum.
Adamı yıktık, mahvettik.
Bakın senaryoyu da getirdim. Lütfedip bir okusanız.
Gidin buradan. Siz filmciler yalan bir dünyanın insanlarısınız. Benimle bir oyuncak bebek gibi oynayacaksınız. Siz yalnızca insan kullanmayı bilirsiniz. Hayallerini yıkacağınız, sonra da kullanılmış bir mendil gibi bir köşeye atacağınız başka birini bulun.
Abi ses nereden geliyor ya?
Şöhret denilen bu iğrenç girdaba bir daha girmeyeceğim. Gidin buradan. Döverim sizi. Hepinizi döverim.
Bu kim lan? Sen kimsin birader?
Semih, sen çık. Bundan sonrasını ben konuşurum.
Aa, sesi duplaşmış.
Başka laf yoksa ben çıkıyorum abi.
Çık. Ne istiyorsunuz?
Boğaç Bey, Şahikalar projesi için geldik de eğer he derseniz 2 güne başlayabiliriz.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bu vaziyette mi?
Yapmayın Boğaç Bey. Bakın My Left Foot, İçimdeki Deniz, Javier Bardem. Bir de böyle düşünün yani. İnanın ben tam 40 yıldır bu projeyi sizi düşünerek tasarladım. Sizsiz olmaz.
Abi kemik bir kitleniz var. Böyle bekliyorlar sizi, Kur'an çarpsın.
Twitter'da 49 follower'ım kaldı. Her şey bitti artık.
Bu rolle alır yürürsün Boray.
Küstah! Pardon, çıkıyorum.
Alın filminizi başınıza çalın. İstemiyorum. Gidin buradan. Yok artık Boğaç Boray. Yok, yok Boğaç yok.
Muharrem. Muharrem hatırladın mı beni?
Muharrem mi? Sen nereden biliyorsun bunu?
Zafer ben, Eşkıya'dan. 6. polis. Hani silahımda mermi yoktu. Tam arkandaydım senin. Hatırladın mı?
Çıkın dışarı. Çıkın.
Muharrem. Bak 18 sene önce beni bitirmiştin. Yine bitirme ne olur. Bak bu filmi yaparsak hepimizin hayatı kurtulacak abi. Orada sette bana gaz vermiştin. Ben şu anda sana gaz vermiyorum. Kalpten söylüyorum abi. Ne olur oyna bu filmde. Oyna Muharrem.
Hayır, oynamayacağım. Gidin buradan. Çıkın buradan. Gidin. Gidin, Boğaç yok artık. Gidin. Git buradan. Git.
Boğaç Bey, ben yine de senaryoyu masanın üstüne bırakıyorum, kartım içinde.
Gidin. Çıkın buradan.
Çıkın, çıkın, çıkın.
Muharrem yine düşün ne olur.